Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 8 Aralık 2023. Arılarımın oraya geldim. Geçen video paylaşmıştım. O zaman arılara oksalik yapmayacağım demiştim ama bugün yaptım. Yaptığım kovanlar üzerinde kar yoktur. Mesela buna yaptım. Buna yapmadım. Buna yaptım. Buna yaptım. Şunlara yaptım. Tabii yatarken kapağı açtığımız için karı dökülmüştü. Kar da erimiş. Şimdi bugün sonuçlara bakmaya geldim. Nasıl, iyi mi diye. Geçen hafta yaklaşık sanırım 12 kovana yaptım. Eğer işlerinden varova iyi dökülenler varsa demek ki bizim yapmış olduğumuz ilaç iyi olarak düşünebiliriz. Aksi halde demek ki pek iyi değilmiş. Evet, şöyle görüyorsunuz kar önlerinde hala dolu. Arı buraya kadar mesela temizlemiş kovan içinde. Artık hangi arı temizledi bilemiyorum. Veya arı dışarı çıktı, içeri giremedi. Zaten belli karın üzerinde de arılar var. Muhtemelen arı soğuk olmasına rağmen kar olduğu için güneşi gören dışarı çıkmış da olabilir. Evet, durum böyle. Karın üzeri temiz görünüyor. Arı herhangi bir uçuş yapamamış. Muhtemelen hiç pisleyememiş. Evet, kar temiz gözüküyor. Evet, şöyle biraz arı kovan temizliği yapmış ama yani normalde kovan temizliği yapacak hava sıcaklığı olmadı arkadaşlar. En yüksek sıcak 2 derece oldu. Ama arı yapmış bir şekilde güneşi görünce. Evet, şimdi bakalım çekmecelerinde durumlar nasıl. Evet arkadaşlar, bu kovandan dökülen varovalar sadece merkeze dökülmüş görünüyordur. Sadece şöyle merkezde var. Bir hayli varova dökülmüş. Şunların hepsi varova. Yani esasında bizim mücadelemiz işe yaramış anlamına geliyor bu. Bu benim her zaman unuttuğum bir kovandı. Gariban diyordum buna. Hatırlarsınız, bu burada tek başına kaldığı için. Diğer kovanlarımıza bakacağız. Bu taraftan başlayayım arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz ön tarafta tozlar, arı ön tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6 çerçevenin arasında. Varova toplam arkadaşlar 10 tane 15 tane varova yok. Bunda varova yokmuş. Aslında bunda bayağı bir varova vardır diye tahmin ediyordum. Yokmuş. Bunda çok varova dökmüştüm. 3000 civarı varova dökmüştüm kışa girmeden önce. Bunda varova var mı? Hala bunda bir 100 tane civarı varova var. Bu kovanın altını çıkaramadım arkadaşlar.
Bunda arı şöyle 1, 2, 3, 4, 5 çerçeve arasındaymış. Bunda da varova, fazla bir varova yok arkadaşlar. 10-20 tane. Bundaki varova 100 civarı varova var bunda. Evet. Bunu da daha önce varova mücadelesi yapmıştım. Notumu almıştım. Bunda bir 20-30 varova dökülmüş. Aslında yani ilacım işe yaramış. Çünkü yaramasa diğerine dökülmezdi. Demek ki bunda varova yokmuş. Bunda da varova arkadaşlar hiç dökülmemiş. Yani 10 tane varova yoktur. Normal değil arkadaşlar bu şey. Miktarlar. Normalde yani normal değil. Çok az dökülmüş varova. Bunda da bir 20-30 varova vardır. Yani o civarda. Ama gördüğünüz gibi arı bayağı kalabalıkmış. Ön taraf komple toz içinde. Bunda çok varova vardır diyordum ki var. Bayağı var, bir 100 civarı var ama daha fazla dökülmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü ben bunlara bir kez varova mücadelesi yaptığım zaman bundan çok dökülmüştü. Yine öbür taraftaki kovandan da çok dökülmüştü. Belki yavrusu olmadığı için varovanın tamamı dökülmüştür. Şu kovan, iki kovanıma bakmadım. Şu arkasından çekmece çeksem aslında bakabilirim ama bak, hadi bakayım ya. Bunda varova yoktur çünkü diye düşünüyorum. Evet, arkadan şöyle tahtayı çıkarıp, evet. Bunda çekmece hiç yokmuş arkadaşlar. Bunun altı olduğunu açık. Çekmecesi yok bunun. Evet. Bu arabalar yere dökülmüştür onun. Evet. Ben şimdi şeye bakacağım arkadaşlar. Kovanın bir tanesinin altını kaldırıp altına bakacağım. Şu kovanımın altına bakmak istiyorum. Yani bu kovanda niye sadece ortada var? Şöyle. Buralarda hiçbir şey yok. Acaba buralarda arı ölüsü var. Dolayısıyla varova dökülmedi mi? Çünkü bunda bayağı bir varova dökülmüş. Yani arı sadece burada değildir herhalde. Her tarafta vardır. Muhtemelen buralarda arı vardır. Varovalar arının üzerinde kalmıştır. Şimdi bakacağım. Orayı olmazsa temizlerim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arı ölülerine bakın. Bu kovanda varova çok demiştim. Görüyorsunuz uçuş deliğini tamamen kapatmış. Ama kovanda bayağı bir arı var yalnız. Yani kovanın iki çerçeve arı ölmüş. Fakat iki çerçevede 3-4 çerçevede geride kalan var. Bunu ben temizleyeceğim şimdi. Tekrar yerine koyacağım. Bu kovanımızın altına bakalım. Arı ölüsü var mı diye. Evet. Az bir şey arı ölüsü var arkadaşlar. İyi bir şey bu. Bu yani hiçbir şey değil. Toplasan 50 tane, belki 100 tane arı ölüsü var. Yani bu demek oluyor ki varroa mücadelemizi damlatmamızı doğru yaptık. Evet, şöyle boşaltayım da arkadaşlar. Onlar kenarlarda şey yapıyor. Sonra nem yapıyor. Arı ölüsü. Zaten kovan içi buz olmuş. Evet. Evet, görüyoruz arkadaşlar. Varovalı arı ile varovasız arının arasındaki fark bu şekilde oluyor. Daha kış gelmedi. Bütün varova hasarlı arılar soğuk olunca eksi 16 derece 17 derece çıktı. Düştü daha doğrusu. O zaman bunlar ne yapmış? Bu arılar kırılmışlar arkadaşlar. Ölmüşler. Bir de kovandaki nem de tabii önemli de. O kovan hep unutuyorum varroa mücadelesi yapmayı. Yani şurada kovanların burada olduğu için orada tek başına kalıyor köşede. Unutup gidiyorum. Şu köşedekinde yalnız yavru çoktu. Onun için onda varroa mücadelem işe yaramamış olabilir. Eğer arı ölümü biraz fazla varsa o da bu kovanda da olabilir yani. Bundan da şüphelenmiyor değilim.
Arkadaşlar şu kovanda da varova yoğun olabilir. Herhangi bir varova görmedik çekmecede ama bunda arı yavruyu bırakmamıştı. Dolayısıyla bunda varova olabilir diye düşünüyorum. Arı uçuşu da var tuhaf olan. Yani bunda arı yavruyu bırakmayınca varova mücadelemiz pek başarılı olmuyor. Bakalım bunda durum nasıl? Arı uçuşu var ama yani bunda nispeten arı ölümü var. Fakat o ilk kovan kadar değil. Ne kadar vardır? 200-300 civarı arı ölümü var. Burada arı görüyorsunuz hala hareketli. Bu kovanda nem de var yalnız. Anlamadım sebebini. Halbuki altı bu kovanın komple açık. Demek ki biraz da açmam gerekiyor. Evet, şöyle tekrar kovanımızı koyduk. Bunu ben altını biraz daha havalandıracağım. Şöyle. Tamam, oldu. Anladım. Sade bir kovanımızda bir hayli varova varmış. <coughs> Onu da hep unutuyorum. O tabii içine arı şey de olabilir arkadaşlar. Böyle arı salkımdayken fare girmiş de olabilir. Yani ama fare olduğunu zannetmiyorum. Varova'dır diye tahmin ediyorum. Çünkü onu hep unutuyorum yani. Unuttuğum bir kovan. Diğerleri keyifleri iyidir yani. Diğerlerinde belki daha az ölü vardır. En şüphelendiğim iki kovan açtım. Bir tanesi o zaten en çok şüphelendiğim oydu. Ona doğrusu varova mücadelesi yapamamıştım. Yani yapamamın sebebi unuttuğum için. Hep bunlara yapıyorum. Gözümün önünde olduğu için bu aralar. Orada tek başına duruyor. Dolayısıyla hep onu unutuyorum. Dolayısıyla bir türlü doğru düz tam anlamıyla varova mücadelesi yapamadığım için onun bir aile varovası varmış. O kovan malum varova kaynaklı bayağı bir arı ölmüş. Ölmüş de yine ben bahara çıkacağını düşünüyorum bu ara. Ama çıksan olur. Diğerlerinde öyle değil. Diğerlerinde durum, keyifler iyi yani.
Evet. En güçlü şudur diye düşünüyorum. Bunda çünkü çok güzel varroa mücadelesi yapmıştım arkadaşlar bunda. Ya bunda belki kovan dibinde ölü arı hiç yoktur. Arkadaşlar merak ettim. Kovanı da açayım dedim. En iyi varroa mücadelesi bir kovanı yapmıştım demiştim ya. Aynen dediğim gibi. Bakın arkadaşlar. Toplam arı ölüsü. Kaç tane var? 20 tane var mı? Yani. Varroa her şeyde arkadaşlar. Varroası olmayan kovanlar sağlıklı olur. Güçlü olur. Kolay kolay kışın arılara dökülmez. Arkadaşlar bu üç katlı kovanımı da merak ediyorum. Bunda da bayağı varroa vardı. Normalde bakmayacaktım ama bunda çok varroa dökülmüştü sonbaharda. 3 katlı varroa döküldü. Saydıklarım bunlar. Bunda da çok arı ölmüştür. Bunda çok arı ölmüştür diye düşünüyorum ama yine de bakmak istiyorum. Yalnız bunda kalabalıktı bu arada ya. İkinci katta da arı yok. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çerçeve arı var hala arkadaşlar. Bu mevcudu azaltmamış. Ama tabii merak ediyorum altını. Evet. Bunda bir hayli arı dökülmüş. Ama diğer kadar değil.
En fazla varroa ve bu kovanda vardı. Diğerlerinde varroa yoktu arkadaşlar. Diğerleri zaten temizdir. Evet, durumlar bu şekilde. Bu arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayalım. Çoktandır kimse abone olmuyor. Bir şey demiyorum. Ben demedikçe siz yani abone olmuyorsunuz. Artık diyeyim de abone olun. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hepiniz hoşça kalın.